Şimdi Y S K'ya yeni bir başkan atandı geçen haftalarda biliyorsunuz. Adı Ahmet Yener. Ahmet Yener Bey kimdir? Ahmet Yener Bey ne hikmetse e, Türkiye'de onca adam arasında ya Sayıştay'ın başkanı Metin Yener'in kardeşi.
Kardeşidir, evet. Bilirim. Hayırlı olsun. E, Bakan Bey'in de hemşerisi var bir de. Akdağ Madenli mi? E, o taraftan e, Sorgunlu mu? Tam da bilmiyorum. Vallahi nasıl atadıklarını gördük. Çok zorlanarak da olsa yaptılar. Ama tabii benim söyleyeceğim şu. Sayın Cumhurbaşkanı meclisten kararı çıkaramayacağına göre, çünkü kendisinin anasının anayasanın yüz birinci maddesine göre aday olma ihtimali yok. yüz birinci madde açık. Hep beraber anayasayı okuyalım. Bir kişi iki defa seçilir. Yüksek Seçim Kurulu denen müessese Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a iki defa mazbata verdi. İmzalayıp siz Cumhurbaşkanı olmuşsunuz diye imzalayıp verdiler. Oyun devam ederken bu arkadaşlar karar değişti. Yolda giderken. Ya önünde engel yok. Bunu diyen kim? Meclis Başkanı. Nasıl engel yok? Seçilemez. Bir tek şartı var. Bir tek şartı var. Kendisi karar verirse, kendisi karar verirse olmuyor ama meclis karar verirse, kendini yenileme kararı ve Cumhurbaşkanı yenileme kararı verirse Sayın Cumhurbaşkanı ben aday olabilir. Hiçbir şekilde başka türlü aday olamaz. Ha, burada İstanbul seçimlerini hatırlatmak istiyorum. İstanbul seçimlerinde hiçbir şey olmadıysa bir şeyler oldu. Meşhur o gün tarihe geçen laf. Seçimi alan Ekrem İmamoğlu'na yeni bir seçimde yeniden seçime gitmek istediler ve karar aldılar. Kararda hiçbir şey sonradan açıklanmadı. Sadece seçime gitme. E kardeşim, bunun bir şey olması lazım. Sandıklarda bir sıkıntı olması lazım. Birleştirme tutanaklarında mı sıkıntı var? İl seçim kurullarında mı var? Sandıklarda mı sorun var? Bu sorunların hiçbiri yazmıyor. Sadece seçim yenilenecek. Ve o günlerde çok iyi hatırlıyorum. AK Parti Genel Merkezi'nde Seçim İşleri Başkanı itiraz dilekçelerini hazırlayarak otuz bir bin sandığa, o gün otuz bir bin sandığa itiraz dilekçelerini koydu.